Herkese selam gençler, ben BuzkurtLol.
Kaçabileceğini mi sanıyorsun?
Bugün sizlerle karşınızda uzun bir aradan sonra, iki hafta gibi bir arada, hop ölüyoruz galiba, bir saniye. Şunu alayım. Güzel. Şunu da şuna vurayım. Gayet güzel bir takas beyler.
Tamam, bu iş bende.
Ee, nerede kalmıştım ben? Heh, sizin karşınızda Akali ile şov yapacağız. Aklıma cümle gelmedi. Şov yapacağız diyeyim dedim. Neyse. Karşımızda bu arada Japon mu, Çinli mi, Koreli mi ne var?
Yolumu kendim açacağım.
Hipnozdan neler öğrendiysek hepsini tek tek uygulayacağız. Gel kanka. Bir tane vurayım. Bir tane vurayım. Tık. Atılsam keser miyim? Elektriğim var, keserim. Kesemezmişim. Ee, E'ye şey Q'ya yetseydi belki enerji kesebilirdim.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Yetmediği için kesemedim ama. Bir de iki level oldu. Enayi. Hadi be. Lan yetiş lan oğlum lan. Var ya, kuleden hit yiyeceğim diye gitmedim.
Nasılmış?
Keşke gitseydim üstüne. Kesemezdi de. Anla ki anla ki. üç level olduk. Şunu hop aldım. Bunu da Q ile alacağım. Tık. Ona da vurduk. Gayet güzel. Aha.
Akılları varsa benden korkarlar.
Bir daha mı da... Aha öldük. Güzel. Ben killimi alıp da öldüm. Evet gençler, lane'imize geldik.
Kurtuluşunuz yok.
Şöyle ufak bir şey yapalım. Aha yemedim. Çok güzel. Botumuzu basalım. Lane'imizde kalalım. Onu alsaydım iyiydi lan. Güzel düştü. Hop. Q'muz gittikçe düşüyor.
Bu kadar yeter.
Bu benim hoşuma gidiyor beyler. Çünkü iki tane Q atsam şu anda enerjim bitiyor mesela. Şunu tık aldım, güzel. Öndeyiz şu anda, killimizi alıp da öldük. Gayet worth bir şekilde öldük yani. Adamla farm kaybettim mi hatırlamıyorum. sekize yirmi bir ama bakarsak kaybetmiş gibi duruyor.
Beni durduramazsın.
Benim işime gelir. Hop. Oğlum onu nasıl yedim lan ben? Neyse. Sıkıntı yok. Hop onu da aldım. Ama oynamıyor bakın arkadaşlar. Korkuyor. Neden oynamıyor? Korkuyor.
Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek.
Uzun bir aradan sonra hop bir saniye. Ee, öldük galiba. Evet. Vur lan bana. Tüh. Evet gençler, lane'imize geldik. Ve Japon'dan küfür yedik demin. Bu ne demek oluyor? Hipnozu, hipnozu C R'yi bilenler varsa onun uyguladığı tarifeyi birazdan ben uygulayacağım demek oluyor bu da. Adam reset almadı, bu yüzden öndeyim hala. Ben de hızlıca bir reset almışım gibi düşünün.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Tık. Tık. Güzel. Gel buraya gel.
Gel lan gel. Öldün. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Lee Sin bana mı geliyor? Yok, botta. Ama gelir. Bakın tipe bakın. dört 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 bir şey bir şey bir şey yazıyor. Japon'u indireceğiz arkadaşlar.
Hiç de memnun değilsin ama
Yerden yere vuracağız Japon'u. Hop güzel. Jungle diff. Yani adam Rammus bir şey yapamaz. Bir base atıp gelelim hızlısından. Evet gençler, lane'imize geldik. Tık, oğlum aldım lan, çok güzel. Şunları da hızlıca alırsak. Bu arada S S'imizi de atalım. Görüyoruz zaten adamı, sıkıntı yok. No problemo. Şimdi de enayi gibi yedim ben. Siz yemeyin benim yerimde olursanız.
beni durduramazlar.
Karşı taraf çok kırılgan olduğu için şunu görmeden almıştım bu arada. Ürünler e, elektrik ver. Normalde biliyorsunuz Akali'ye neydi o ürünün adı? Ayak mayak bir şeydi lan, neydi? Ee, hatırlamıyorum.
Kimse hızıma yetişemez.
Ya ayaklarıydı lan. Aa unuttum lan, ürünün adını unuttum beyler. İçine giriliyor ya. Ha ayağa çabuk, ayağa çabuk. Tamam. Sıkıntı yok. Öndeyiz trade'de. Q'sunu da yemedik.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Şimdi oynaması gerekiyor. Ee, Lee ölü ama güzel. Free free hasarlarımızı vuralım. Onu yemesem güzel olurdu. Şu anda gayet öndeyiz. Bir de kara mühür almış Zeki Kurt. Benim karşımda kara mühürü stackleyebilecek sanki.
Sorunları yok etmek benim işim.
Ama dört bir Lee Sin beni korkutuyor şu anda şahsen. Ultim var. Lee Sin gelirse bir plays deneyebilirim. Tık, güzel. Şunu da alalım. Şimdi oynarsa bilin ki Lee Sin geldi. Direkt ulti çakacağım. Şu anda oynar mı bilemem.
Büyü iyidir. Çelik daha iyidir.
Da alalım. Ufaktan ufaktan hem adamı dürtü-, dürterken hem de, e, farm alıyorum beyler. Bu önemli bir şey. Farmla gerek alırsanız bakın yirmi beş C S'e yakın diff atmışım adama. otuz C S hatta. Şu anda otuz C S diff var aramızda.
<laughs> Şimdi yaptım çığırı.
Alırsanız gayet iyi olur. Bakın şekil bir A'da gözüktüğü üzere. Aynen kanka. Bir saniye. E geleceğim mi?
Bu kişisel bir mesele.
E lan Ignite yedim ya.
Bana kaldı. Diyorum. En güzeli de bu zaten.
Demin ufak bir Ignite yemiştik. Geliyorum kanka. Dayan geliyorum. İadeyi ziyaret yapalım bir. Ama tek öldürüyorsun sen onu ya.
Gel bakalım ne yapabileceksin.
Oğlum ben asist alaydım lan bari. Neyse anla ki sıkıntı yok. O kadar farmı kaçırdım hiç değmedi ama yapacak bir şey yok. Hemen gidelim lane'imize. Şimdi beni bir kestiler ya iki kişi.
Bu iş silah ve yetenekle çözülür.
Üstümde böyle bir kesebileceği bir şeyi vardır. Bu şekilde trade'imizi tamamlayalım. Ben gayet önde bitirdim bu trade'i. Bunları da alayım.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırayım.
Lich Bane alıyoruz bu arada ilk. Yani Lich Bane'sız Akali Akali Ak lan oğlum ne oluyor lan, konuşamıyorum. Akali Akali değildir bence. Yani onu yemesem daha iyiydi. Top'ta bizim Rammus'larımız olduğu için bot side tarafına bir tane totem attım beyler.
Fazla kunai göz çıkarmaz.
Gel üstüme oyna. Hadi gel üstüme oyna. Oynayamaz. Korkar çünkü şu anda. Ani hasarım olduğu için. Oğlum. Lee Sin'e bakıyorum sürekli map'ten ama gözükmüyor.
Kendini tutmak hiç bana göre değil.
E oynayacağım mı? Sen de Q yedin. Yani bir şey değişti mi pek sanmıyorum. Tık. Güzel. Ben bir de pot da basıyorum.
Bu işi bitirsek mi artık?
E. E kanka. Yani. Bir de iki kara mührün vardı yani. Onu da doğru düzgün kullanamadın. Lee Sin top side. Hemen burayı ittireceğim.
İntikam böyle bir şey işte.
Şöyle hızlısından. üç Q'ye lane ittirdik bakın arkadaşlar. Bir tane de şuradan plate alırsam bir iki tane. İşte Lee Sin oradan kaybolana kadar vuracağım buraya. Aslında T P atsam mı lan? Attım valla. Attım kanka. Tut onu.
Düşmanım da bol, bıçağım.
T P attım oğlum. Bir daha mı tık yakaladım. Çok güzel. Flash falan gitti ama anla ki sıkıntı yok. Base atıp gelelim hızlısından.
Ejderin ateşi söndü.
Gel üstüme oyna hadi. Şöyle ben oynayayım o zaman. Ama şunu al artık eline ya. Güzel. Bayağı bir hasar vurdum beyler. Gayet güzel bir hasar çıktı elimden. Üstüme doğru atılırsa direkt E'yi çakacağım. Yani ultimle, benim ultimle bana atılırsa direkt E'yi çakacağım. Hızlıca kesebilmek için. Şöyle bir Q daha atayım. Bot side e, pek güvenli gibi durmuyor.
Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesin.
Aha. Buldum. Enayi'yi buldum. Hiç problem yok. Orada gözüktüğü için bana şuraya totem atan hangi akıllıysa gayet güzel bir iş çıkarmış. Orayı gördüğüm için oraya totem attım yani bot side tarafına. Burası bu arada S S.
Ayak uydur.
Hızlısından pink şey atalım. Silelim lane'i.
Şimdi oynamaya çalışacaktır. Bir red alayım ben. Yetişemem değil mi ama ona? Yetişemedim. Şuradan free red'imi alayım ben bir hızlısından bir. Güzel. Gayet güzel.
İnsan vücudunda üç yüzden fazla basınç noktası var.
Botu gör görüyoruz.
Kimse
Draven'ın bir şeyi çıkmış olabilir. Nasıl desem. Koku çıkmış olabilir. Sıkıntı yok ama kestiler. Gayet güzel. E buraya kimse gelmeyecekse ben burayı ittiriyorum kanka. Hatta bir tane de barikat alırım.
öldürmek bir şey değil.
Aha. Bak oğlum ya.
Önemli olan kimin öldüğü.
Büyük farm gitti. Vallahi büyük farm gitti. Bir tane de buradan plate çeviririm ben. Gayet de güzel olur. Enayi plate'i diyelim. sıfır sekizde sıfır altı bot lane'imiz var. Gayet güzel.
Görseler ne olur?
Tamam. Onu bana tutturamaz zaten.
Durduramazlar ki.
Oğlum. Ben bir tane vurayım. Tamam, çok güzel. Aldırttı onu da bana. Al kanka bakayım şunu. Al kanka şu hasarı ağzına.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Yani daha fazlasını Lee Sin'le gelirlerse yapabilirler bana. Görüyorsunuz yani aramızdaki farkı. Şurada bir... Aha lan oğlum. Sushi yiyeceğim şurada bir. Sushi miydi? Ne, ne yiyordu lan bu? Ramen mi yiyordu? Ne yiyordu? Hatırlamıyorum da bakın. Ne espri yapardım da yaşta izleyici varsa sıkıntı çıkabilir. Tık alayım şunu. Üstüme direkt atılır mı diye düşünüyorum da.
Uzun sürmeyecek.
Şöyle yapsam. Ha, bekletiyor. Neyse. Bir ulti falan yapabilirim belki. Aha, öldük. Şöyle. Güzel.
Mezar taşlarına yazılanlar yeni mantram olacak.
Enayi. Üstüme oynamadılar bu arada. Oynasalar keserlerdi. Ters tarafa kaçıyordum. Gel kanka keseriz. Sıkıntı yok yani, beni beklemene gerek yok. Tık. Atıl direkt. Oğlum. Nasıl tutmadı lan o?
Eski usuller işe yarar.
Şunu alalım hızlısından bir. Güzel. Eğer ki yakında bir yerde base atıyorsa al kanka şunu. Bir saniye. Üstüme atılacak büyük ihtimalle. Atıldı zaten.
Yolumu kendim açacağım.
Bu sefer girecek bana. Hadi gel kanka. Zorlama. Gelmedi lan. Hayret. Bu arada şey burada olabilir. Ee, Lee Sin. O yüzden biraz da geri oynamak istiyorum. Ölene kadar base atmadım. İtem bitti yani. Bakın Lee Sin burada dediğim gibi.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Oyunu okumanın faydaları arkadaşlar. Tık.
Aha lan oğlum. Bu arada kese, kesebilir miyim? Kesemem ya. O, o bana değsin. Gel bir de evime şey at.
Akılları varsa benden korkun.
Posta gönder. Gazete yolla. O bana değerse. Şöyle hızlıca iteyim. Bir base atıp gelelim hızlısından beyler. Şöyle bir saniye. Bir saniye beyler. Konuşmamam gerekiyor şu anda. Gel buraya hemen. Lan oğlum. Bir tane mi kaldı oradan bana kala kala? Neyse sıkıntı yok. Hop. İyi, bizimki zırh kastığı için ölmedi.
Kurtuluşunuz yok.
A G G V P. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.